Merhaba Denizhan.
Merhaba Feza.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün seninle Marksizm ve bilim temalı bir video çekeceğiz ama videoyu çekmeden önce seni ilk defa kameraların karşısında görüyoruz. Dolayısıyla bir kendini tanıt istersen. Sen kimsin?
Tabii, e, ismim Denizhan. Boğaziçi Fizik mezunuyum. ODTÜ'de de e, fizik felsefesi ve bilim felsefesi çalışıyordum. Yakın zamanda tezimi bitirdim. Doktorayla da devam edeceğim diye düşünüyorum. Şimdilik durum bu.
Ee, Marksizm ve bilim konusunu seçmemizin bir nedeni var aslında. Son dönemlerde bir kez daha Marksizmin bilimsel olup olmadığı tartışma konusu oldu. Bu aslında eskiden beri gelen bir şey değil mi? Çünkü biz Popper'larda falan da görüyoruz. Hatta kimi zaman Marksizmin bir din olduğuna kadar.
Evet, evet.
Peki o zaman istersen yavaştan başlatalım. Biraz daha sistematik ilerleyelim istersen.
Hı hı.
Öncelikle bilim nedir?
Ya bu basit bir soru gibi. Hani bilim nedir diye. Aslında bayağı karmaşık bir soru. Ama şimdiki bizim tartışacağımız konu için şöyle basit bir tanımını yapabiliriz. Şimdi biz doğanın sürekli bir dönüşüm içerisinde olduğunu görüyoruz. İşte en basitinden evrenin bir dönüşüm içerisinde olduğunu görüyoruz. Basit işte atom altı parçacıkların, atomların bir dönüşüm içerisinde olduğunu görüyoruz. Değişim içerisinde olduğunu görüyoruz. Ya da işte basit cisimlerin, biyolojik canlıların belli değişim içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama aynı zamanda bu değişimlerin hani rastgele olmadığını da görüyoruz. Bunların bize belli korelasyonlar gösterdiğini görüyoruz. İşte belli kurallıklar gösterdiğini görüyoruz. Bilim de aslında bu doğada gördüğümüz belli korelasyonların arkasındaki mekanizmalar ne? Bunu bulmaya çalışıyor. Yani mesela işte en basitinden Newton fiziğini düşünelim. Newton fiziği kendini nasıl kurdu? Eskiden gezegenlerin hareketleriyle dünyadaki cisimlerin hareketlerinin altında işte belli bir korelasyon olduğu düşünülmüyordu. Hani onların değişim şekli farklı, dünyadaki cisimlerin hareket şekli farklı olduğu düşünülüyordu. Newton ne yaptı? Oradaki işte hem e, gezegenlerin değişimi olsun hem dünyadaki cisimlerin değişimi olsun, bunları işte kütle çekim yasası gibi tek bir mekanizma altında anlayabileceğimizi ve bu değişimin nereye doğru gidebildiğini e, gösteren bir yasa ortaya koydu. Ya da evrim teorisini düşünelim. Daha önce de mesela doğada canlılığın bir değişimi olduğu düşünülüyordu Darwin'den önce. Ama bu değişimin tam olarak nasıl olduğu ve hangi mekanizmalarla çalıştığı bilinmiyordu. Bu korelasyonların nasıl oluştuğu bilinmiyordu. Darwin ne yaptı evrim teorisinde? İşte doğal seleksiyon gibi bazı evrim mekanizmaları ile işte doğadaki dönüşümün nasıl olduğunu ve bunu nasıl anlayabileceğimizi gösteren bir teori ortaya attı. Yani görünen değişimin, korelasyonların arkasındaki mekanizmalar nasıl işliyor? Bilim bize bunu gösteriyor basitçe.
Peki çok güzel dediklerin iyi hoş ama Marksizmin bununla ilgisi ne tam olarak?
Şimdi Engels'in E, Marx'ın mezarı başında yaptığı bir konuşma var. E, kabaca şöyle söylüyor. Diyor ki Marx sadece bir politika insanı değil de aynı zamanda bilim insanıydı diyor. Çünkü diyor tıpkı diyor Darwin nasıl diyor bu işte bahsettiğimiz mekanizmaları bulduysa, doğanın nasıl işleyiş, e, nasıl işlediğini bulduysa diyor, Marx da diyor toplumun işleyiş yasalarını ortaya çıkardı diyor. Çünkü hani bu bahsettiğimiz değişimler sadece fizikte ya da işte biyolojide olmuyor, aynı zamanda toplumda da oluyor. Toplumda insanların ve yarattıkları işte e, ekonomik e, koşulları, işte siyasi koşulları, kurumları değiştirdiğini görüyoruz. Engels diyor ki Marx'ta bunun belli bir yasaları var, bunlar da rastgele olmuyor ve bunları ortaya çıkardı Marx diyor. Marx bunu iki taraftan yapıyor. Bir, bunu tarihte yapıyor, tarihsel materyalizm metoduyla. Bir de aynı zamanda iktisatta yapıyor emek değer teorisiyle. Şimdi bu videoda hani bunlara detay detay girmemiz pek kolay değil ama bununla ilgili zaten biz Güneş'le videolar çekmiştik. Onları izleyebilirsiniz. Ama ben burada hani onlardan basit örnekler vererek Marksizmin bilimsel anlayışının ne olduğundan bahsedebilirim. Şimdi mesela tarihten bir örnek verelim. Tarihte şöyle temel bir soru var. Bilimsel devrimler neden Batı'da oldu da Doğu'da mesela Çin'de olmadı? Niye Batı'da işte Newton'lar yaptı bu devrimi? Kabaca iki tane açıklama var. Bir tanesi şunu söylüyor, diyor ki işte çünkü hani orada zeki adamlar vardı. Hani işte Newton gibi, işte Kepler gibi, Galileo gibi böyle dahi insanlar çıktığı için onlar yaptı devrimi Batı'da. Ya da işte bunun daha böyle biraz daha sofistike versiyonu diyorlar ki çünkü Batı kültürü. İşte orada Antik Yunan'dan gelen bir gelenek var. İşte orada yetişen, Batı'da yetişen insanlar o akılcı, rasyonel e, düşünceyle donatıldıkları için bu bilimsel devrimi yapabildiler. Doğu'da mesela daha mistik e, düşünceler vardı. Daha işte böyle otoriter düşünceler vardı belki. Daha işte doğayı çok sorgulamayan düşünceler vardı. O yüzden Doğu'dan çıkmadı gibi bir açıklama var. E, halbuki mesela bu bilimsel bir açıklama değil. Neden değil? Çünkü Doğu'da mesela Çin'e baktığımızda Çin'de Batı'daki bilimsel devrim olmadan önce Çin'de aslında bir sürü teknolojik gelişim olduğunu görüyoruz. E, işte pusuladır, matbaadır, kağıttır bunun gibi. Ve yani Çin'in o dönemki durumuna baktığında aslında hiç öyle rasyonel düşünceden uzakmış falan gibi gözükmüyor. Yani bu durumu pek açıklamıyor. Şimdi Marksistler bunu nasıl açıklıyor? Aslında şundan kaynaklı basitçe bilim devrimi şeyde oldu, Batı'da oldu. Çünkü kapitalizm ilk Batı'da çıktı. Şimdi kapitalizmle ne alakası var diyebilirsin. Şundan alakası var. Aslında mesela Newton'un şeyini düşünelim. Principia kitabı var. İşte ve onun içerisinde belli problemler var. Onu düşünelim. İşte ne problemleri var? Makara problemleri var. Nehir problemleri var. Onun dışında işte atış problemleri var. Optik problemleri var. Bunları düşünebilirsiniz. Şimdi bu problemler aslında o Newton'un yaşadığı dönemle e, alakalı problemler. O dönemde şey, Ticari burjuvazisinin geliştiği dönem. Yani işte ticaretin artık geliştiği, ticaretin önemli olduğu, onun daha verimli e, yapılması gerektiği ve onun artık gerektirdiği teknolojik ihtiyaçlar ortaya çıktığı dönemde Newton gibi bir insan ortaya çıkıyor. Ne bu problemler mesela? En basitinden yol yolunu bulman gerekiyor e, denizlere açılabilmen için. O yüzden senin artık şeye ihtiyacın var. Düzgün bir evren teorisine ihtiyacın var yolunu bulabilmen için. Ya da gemilerin daha tehlikeli yerlere açılıyor. O yüzden hani nehirlerin, akıntıların gibi belli mekanik problemlerin e, nasıl çalıştığını anlayabilmen gerekiyor. Ya da mesela uzun ticaret yollarında ağır mallar taşıyorsun. Senin oraya ne kadar mal taşıyabileceğin e, önemli bir problem olmaya başlıyor artık. Ya da işte madenler çıkarıyorsun. Madenleri işte çıkarabilmen için makaraların nasıl çalıştığını anlayabilmen gerekiyor. Ya da işte orada ticaret savaşları var. Ticaret savaşları için orada işte yeni savaş işte topları icat ediliyor. O savaş toplarının işte ne kadar isabetli bir şekilde çalıştığını anlayabilmen gerekiyor. Bunun fiziğini anlayabilmen gerekiyor. Ve eski şeyle yapamıyorsun bunu. İşte eski Aristo fiziğiyle yapamıyorsun. İşte ya da ondan önce zaten hani Platon'da falan o tarz bir bilim bile yok. Ve artık senin yeni bir bilime ihtiyacın var. Onun için yeni işte kurumlar ortaya çıkarman gerekiyor ve bunların e, da yetişen yeni insanlar olması gerekiyor. Mesela Newton'un kendisi de aynı zamanda bu sınıfa hani e, bu okullarda yetişmiş, e, buralardan eğitim görmüş, bu problemlerle uğraşmış biri. Yani böyle bir toplumsal koşul olduğu için, yani kapitalizmin ortaya çıktığı toplumsal koşullar olduğu için e, Newton gibi insanlar ortaya çıkıyor. Yani bu şey demek değil tabii ki, o yanlış anlaşılmasın. Hani bu tamamen her şeyi ekonomiye indirgeyebiliriz anlamında söylemiyorum. Marksizm de bunu söylemiyor zaten. Ama Newton gibi dahinin ortaya çıkabilme koşulları ortaya çıkması gerekiyordu. Bu mesela Çin'de olmadı. Çünkü Çin'de kapitalizm gelişmedi. Hani niye Çin'de kapitalizm gelişmedi ayrı bir tartışma konusu. O, hani buraya detaylı giremem ama bu toplumsal ihtiyaçlar Çin'de ortaya çıkmadığı için öyle bir bilimsel devrim ortaya çıkmadı. Yani şeyden kaynaklı bir şey değil bu. Hani Çin'deki insanlar işte daha zekiydi veya oradaki işte ne bileyim felsefi kültür işte insanları otoriteye doğru yönlendiriyordu. Böyle bir şey yok. Hani tamamen toplumsal koşullardan anlamamız gerekiyor ve böyle mekanizmalarda, yani tarihin işleyiş mekanizmalarından e, mesela bu soruyu cevaplayabiliyoruz. Ya da başka bir örnek vereyim, daha basit bir örnek, bununla benzer. Celal Şengör'ün klasik şey örneği vardır. Osmanlı coğrafi keşifleri yapmadı çünkü Kanuni salak akıl edemedi. İşte hani basitleştiriyorum ama bu tarz bir şey söylüyor. Ee, Fatih Sultan Mehmet olsaydı işte o zaman o biz şey yapardık işte her yeri sömürge yapardık falan tarzı kaba bir şey söylüyor. Zaten saçma bir soru bence, bilimsel bir tartışma da değil ama e, ya çünkü mesela E, coğrafi keşifler zaten Batı'nın yapmasının sebebi Osmanlı yüzünden de Osmanlı'nın zaten böyle bir ihtiyacı yoktu. Ticaret yollarını elde tutuyordu vesaire ama hani bütün bunları kenara koyarsak aynı zamanda işte kapitalizm yine Osmanlı'da ortaya çıktı, çıkmadığı için ne işte bu bilimsel teknikleri geliştirebilecek bir, yani gemi tekniklerini geliştirebilecek bir imkanı vardı Osmanlı'nın, ne de kapitalist üretim ilişkileri daha gelişmemişti. Hani bunu bir ticaret savaşına, bir pazar savaşına e, çevirebilecek bir üretim şeyi yoktu, durumu yoktu Osmanlı'da. Yani tekrardan başa dönecek olursak yani Marksizmi bilimsel yapan şey bu. Yani tarihin bir şey anlatımı var. Böyle işte idealist diyebileceğimiz, yüzeysel diyebileceğimiz bir açıklaması var. Bir de o dönüşümlerin arkasındaki mekanizmaları açıklayan bilimsel bir açıklama var. Marksizm de bunu yapıyor.
Peki Denizhan, buraya kadar çok güzel konuştuk ama başlangıçta Marksizmin bir din olduğunu iddia eden ya da Marksizmin bilimsel olmadığını iddia eden insanlar var dedik. Bunların tezleri nelerdir? Niçin böyle şeyler söylüyorlar?
Bir sebebi şu olabilir basitçe. Hani çünkü şeyler hani sonuçta Marksizm düşmanı <laughs> oldukları için diye basitçe <laughs> söyleyebiliriz. Hani şeyden dolayı sonuçta ideolojik olarak Marksizme karşı, yani şöyle söyleyeyim, Marksizm kadar uğraşılan bir ideoloji yok. Bu kadar hani sen bunun bilimsel olmadığını göstermeye çalışıyorsan bir şeyden rahatsız oluyorsun yani. Çok belli bu. Hani bir karın ağrın var. Ama hani işin bu tarafını bırakacak olursak, daha e, felsefi tarafına bakacak olursak aslında ya bir sürü bir sürü yine sebep var ama hani temel argümandan biraz bahsedebiliriz. Bu daha çok şundan kaynaklanıyor. Bir pozitivist bilim anlayışı dediğimiz bir bilim anlayışından kaynaklanıyor. Yine dediğim gibi pozitivizmin de farklı versiyonları var ama temelde söylediği şey şu. Şimdi biz dedik ya hani evrendir, doğadır belli bir dönüşüm içerisinde bunun arkasında belli mekanizmalar var. Pozitivistler şunu reddediyorlar. Bu mekanizmalar bizim direkt deneyimle göremediğimiz şeyler oldukları için, direkt gözleme, den- deneyime indirgeyemediğimiz şeyler olduğu için bunları reddedilmesi gerektiğini söylüyorlar ve bilimin amacının hani bu arkasındaki mekanizmaları keşfetmek falan filan değil. Sadece işte biz belli korelasyonlar görüyoruz işte doğada. Biz bu korelasyonları kaydedip ve bunlar üzerinden geleceği tahmin etmemiz gerekiyor. Yani biz maksimum bunu söyleyebiliriz. Şimdi niye böyle bir şey söylüyorlar? Bu aslında geçmişe dayanan bir şey. Şimdi pozitivizm denen bilim anlayışı özellikle şeyden sonra, bilimsel devrimden sonra popülerleşmeye başladı. Çünkü işte eskiden bu mekanizmalar, hani bu dönüşümü anlatan mekanizmaları açıklama tarzı şöyle oluyordu. İşte daha mistik şeyler. Mesela Platon'un idealar dünyası veya işte Aristo'nun teolojisi ya da Hegel'in işte tini e, ya da işte kutsal kitapların anlattığı şeyler ya da işte mitolojiler. Hani bunlar hep ne anlatıyor? Dünyada bir değişim var. Bunları açıklamak için madde üstü şeylerden bahsediyorlar, değil mi? Şimdi pozitivist bilim anlayışı bunlara tepki olarak çıkıyor. İşte kapitalizmin e, çıktığı dönemde. Çünkü diyorlar ki hani biz bu önyargılarımızı tamamen kenara atalım, tamamen deneyime dayanalım. Hani bütün bilgimizi bu deneyimlere, bunun ortaya çıktığı korelasyonların, yani görebildiğimiz şeylerin üzerine koymaya çalışmamız biz bu eski mistik anlayışa dönmemiz olur. O yüzden bunu reddedelim gibi bir şey söylüyorlar.
Tamam da bu dedikleri mantıklı değil mi? Yani bizim bilim için dinden veya işte mitolojik öğelerden kurtulmamız gerekmiyor mu?
Şöyle, ilk başta bilimin başlangıç noktası olarak hani deneyimlerimiz, gözle görebildiğimiz şeyleri baz almak konusunda haklılar. Yani materyalist yöntem budur zaten. Önce biz elimizdeki veriye bakarız. Zaten Marx bunu reddetmez. Hatta işte Alman ideolojisinde şey diye giriyor. Bu Alman idealistlerini eleştirirken diyorlar ki biz ilk başta böyle belli teolojik şeylere bakmıyoruz. İlk baktığımız şey gerçek insanlar, gerçek insanların pratikleri. Buna bakıyoruz. Yani bu konuda haksız değiller. Ama burada durmakta bir sıkıntı var. Yani mesela bu çok karikatürize gelebilir ama bazı sosyolog hocalar diyebiliriz. E, bu tarz şeyleri hala savunuyorlar günümüzde ve işte belli köklü üniversiteler <laughs> diyebileceğimiz üniversitelerde savunuyorlar. Şimdi mantık şu, mesela diyor ki, hani aynı örneği vermeyeyim de anlaşılsın diye söyleyeyim. Şöyle bir soru soralım. Kadınlar mı satrançta daha başarılı, erkekler mi satrançta daha başarılı? Hani bunu belli bir yaş aralığında da alabiliriz. Şimdi pozitivist bilim anlayışı ne diyor? Ne yapalım? İşte bunlardan bir dat- şey toplayalım, data toplayalım. Belli bir insan sayıda erkek alalım, belli bir sayıda kadın alalım. Sonra işte bunlar korelasyonu nasıl bir bakalım. İşte bu belli bir zaman içerisinde olabilir, e, belli ülkeler içerisinde olabilir, tek bir ülke olabilir vesaire. Ve buradan çıkan bir sonuca bakalım. Şimdi, şimdi ben de eskiden <laughs> satranç oynadığım için hani çok amatör diyeyim ama çıkacak şeyi söyleyeyim. Büyük ihtimal erkekler daha başarılı kadınlardan satranç olarak. Böyle bir sonuç çıkar büyük ihtimal. Ama burada problem şu. Pozitivizm burada duruyor. Diyor ki hani tamam biz belli bir korelasyon yaptık burada, bitti. Daha fazlasını söyleyemeyiz. Yani çünkü artık bunun daha ötesinde bir şey söylersek bu artık metafiziğe girer. Biz sadece korelasyon yapabiliriz. Hani sosyolojinin görevi budur. Nasıl oluyormuş, dünyayı nasıl anlamamız gerekiyor gibi şeyleri söyleyemeyiz. Ama bunu söylersek eksik kalmış oluruz değil mi? Çünkü buradan şöyle sonuç çıkaranlar da var. Mesela deniyor ki işte bunu biyolojiye bağlayalım deniyor. İşte ne yapalım? İşte erkeklerin ve kadınların beyin yapısına bağlayabiliriz bunu diyor. İşte erkeklerin beyin yapısı şöyle olduğu için işte atıyorum analitik zekası daha yüksek, kadınların öyle değil. Hani ve bu hani mesela açıktan bunu biyolojiye dayandıran ya da içsel olarak inanan e, insanlar var. Akademide de var yani bu. Hani bunu reddedemeyiz. Şimdi ama şimdi buna baktığımızda aslında gerçek sebep ne? Yine hani bir Marx bakış açısından bakacak olursak mesela bu aslında toplumdaki cinsiyetçilikten kaynaklanan bir şey basitçe. Bu toplumda şey gibi algılanıyor. İşte bu daha erkek sporu, bu daha kadın sporu. Bir de aynı zamanda hani sadece bu da değil, hani kadınlara genel olarak hani toplumda bir cinsiyetçilik yürüt, şey yürütülüyor. Hani sen zaten hani işte böyle çalışmadır, şey yapmadır, zeka işleridir, buradan ün kazanmadır vesaire. Hani bu çok kadın işleri değil, kadın evinde takılsın gibi bir anlayış var. Hatta buradan hani şey örnek vereyim. Virginia Woolf diye bir kadın yazar var. Onun şey diye çok küçük bir kitabı var, kendine ait bir oda diye.
Ve orada şey gibi bir tartışma yürütüyor. Diyor ki işte mesela kadın Shakespeare çıkar mıydı işte toplumda? Ve ona cevabı hayır. Neden? Bu kadının daha işte sanata yatkınlığı vesaire, tiyatro yatkınlığı daha düşük olduğu için mi? Hayır. Çünkü şundan kaynaklı. Büyük ihtimal hani erkek Shakespeare bir taraftan erkek olduğu için hani o konuda çok destekleniyor vesaire. Ee, ama işte kadın olsam mesela hani o dönemde hele hani bu şey işi mi? Hani kadın işi mi? Sen neyin peşindesin? Ve şey diyor Virginia Woolf, ya benim o, önüme o kadar çok engel gelirdi ki büyük ihtimal diyor. Hani büyük ihtimal hani sonunda intihar ederdim bu kadar engele dayanamayıp. Şimdi pozitivizm bunu göremiyor.
Peki Denizhan, bu örnekler kulağa sadece yanlış gibi değil de aynı zamanda sanki ideolojik sebeplerle söylenmiş ya da belli başlı toplumsal kusurları e, örtmek için ortaya atılmış gibi geliyor. Bu konuda ne dersin?
Şöyle, bilinçli ve bilinçsiz bence de öyle. Şimdi mesela şimdi pozitivizmin bir şeyi de o. Marksizme niye bilimsel değil e, diyor. Bir sebebi de şu. Pozitivistler diyor ki bilim şey olması gerekiyor, tarafsız olması gerekiyor. Yani bilimi yapan insanlar tamamen objektif olması gerekiyor. Ve şey hani mesela bilim şeyden bağımsız bir şey. Senin dini inancından, senin siyasi inancından bundan tamamen bağımsız bir şey. Bilim yaparken bunları tamamen kenara atman gerekiyor diyor. Ve Marksistleri de bu yüzden bilimsel olmamakla suçluyor. Çünkü Marksistler bayağı bir tarafı var değil mi? Hani işte toplumun nasıl olması gerektiğiyle ilgili siyasi görüşü var. Bilimi de bu yüzden yapıyor aslında zaten. Bu şey örneğine geri dönelim. Satranç örneğine geri dönelim. Sosyologlardan bahsetmiştik. Mesela Boğaziçi'nde bir hoca var. Şöyle bir yorum yapıyor. Diyor ki işte, işte belli korelasyonlar buluyoruz. Ne yapabiliriz diyor. Bunu işte biyolojiye bağ, baka, bakarak şey yapabiliriz diyor. Nedenini açıklayabiliriz belli korelasyonlar bulma sebebimizin. Yani mesela işte insanların beyin şekline bakabiliriz. İşte kadınların beyin şekliyle erkeklerin beyin şekli farklı. O yüzden işte belli farklı korelasyonlara bu yüzden e, ulaşıyor olabiliriz. Mesela burada aslında bir biyoloji anlayışı var. Ve günümüzde aslında dominant biyoloji anlayışı indirgemeci bir biyoloji anlayışı, biyolojik determinist bir anlayış ve yani şunu söylüyor basitçe bu biyoloji anlayışı, hani insanların farklılıklarını, toplumun farklılıklarını e, insanların biyolojik özelliklerine indirgeyebiliriz. D N A'sına, genine, oradaki bilgi aslında bunu belirliyor. Yani ne demek bu? Hani çevre belki biraz etkiliyor olabilir ama işte insanlar hani belli özellikleri varsa genel olarak onların genlerine, D N A'sına ya da biyolojisine genel olarak bağlı. Ne mesela? Dünyamıza bakıyoruz. İşte sadece satranç örneği değil, daha böyle büyük örneklere bakalım. İşte bir sürü eşitsizlik var değil mi? İşte bazı insanlar yoksul, bazıları zengin. Kadınlar erkekler arasında eşitsizlik var. Siyahlar, siyah insanlar beyaz insanlar arasında eşitsizlik var. İşte bazı diğer kimlikleri de bunu örneklendirebiliriz.
Ve işte bu biyoloji anlayışı şunu söylüyor. Diyor ki basitçe bu eşitsizliklerin kaynağı, madem her şeyi biyoloji belirliyorsa bunun da sebebi biyoloji olması gerekiyor. Yani işte eskiden ne denirdi? Daha böyle kast sistemleri vardı, politik ayrımlar vardı. İşte Orta Çağ'da, onun öncesinde ya da kölelik düzeni falan vardı. Bugün ise ne deniyor işte? Bu eşitsizlikler var çünkü biz bunu biyolojiye dayandırabiliriz deniyor. Şimdi bu biyoloji anlayışının sen şey olduğunu söyleyebilir misin? Tarafsız olduğunu söyleyebilir misin? Şimdi bayağı tarafsız falan değil. Ve şöyle bir sıkıntı var. Bu biyoloji anlayışı yanlış da, yani bariz yanlış. Şöyle yanlış. Şimdi bunun yanlış olduğunu anlamak için hani çok böyle aşırı biyolog olmaya gerek yok. Yani antropolojiye bakmak yeter. Mesela Çatalhöyük gibi işte yerleşik hayatın olduğu yerlere bakın. Yani bakıyorsun işte insanlar aynı büyüklükteki evlerde yaşıyorlar. Böyle bir belli bir hiyerarşi, e, konum farklılığı yok. Onun dışında işte insanların şeylerine bakıyorlar. İşte evlerde e, yaşama sürelerine bakıyorlar. Neredeyse eşit zamanda vakit geçirmişler kendi evlerinde. Yani şey gibi bir anlayış da yok. Mesela erkekler avlanıyor. İşte kadınlar evde çocuğuna bakıyor falan gibi bir anlayış yok. Başka başka örnekler verilebilir. Sadece Çatalhöyük de değil. Mesela işte Jared Diamond'ın Tüfek Mikrop Çelik kitabında da işte bu Papua Yeni Gine'leri anlatıyor. Orada da mesela eşitlikçi toplumlar görüyorsun. Başka antropolojik veriler de var ve hani insanlığın sınıflı toplumlardan önce çok uzun bir süre hani aslında eşit bir şekilde yaşadığını görüyorsun. Bu cinsiyetçiliklerin de pek olmadığı zamanlar görüyorsun ve çok uzun bir süre yaşamışlar. Hani insanlık tarihinden, sınıflı toplumun tarihinden çok daha uzun bir süre yaşamışlar. E peki o zaman bu tarz bir biyoloji anlatısını nereye koyacaksın? Aslında bariz yanlış var. Burada şunu görüyoruz. Hani bir biyoloji anlayışının da tamamen e, yani tarafsız, objektif, inançlardan bağımsız olduğunu söyleyemezsin. Yani biyoloji çok iyi bir örnek olduğu için buradan örnek verdim. Ama buradan da şu anlaşılmasın. Marksistler şunu söylemiyor. İnsanlar tamamen bilimde neyi savunduğu tamamen onların politik, dini veya başka görüşlerine bağlıdır. Böyle bir şey söylemiyor. Ama bunlardan bağımsız bilim yapamayız, onu söylüyor. Richard Lewontin gibi e, biyologların bu tarz bir biyoloji indirgemeci, biyoloji eleştirme sebebi sadece kendisinin sosyalist olması ya da işte bunların ırkçılığı, işte ne bileyim cinsiyetçiliği, işte sömürüyü destekliyor olması değil dolaylı ya da direkt olarak. Buna karşı çıkmasının temel sebebi kötü bir biyoloji. Yani hem kötü bir biyoloji hem de şey seni kötü bir politik tarafa sokuyor. Bunlar birbirinden bağımsız değil. Yani bilimde sen hem taraflı olabilirsin hem de aynı zamanda nesnel olabilirsin. Yani pozitivistlerin dediği gibi bu böyle birbirinden kopuk şeyler, birbiriyle çelişen şeyler olmak zorunda değil.
Peki bir de son olarak malum Popper'dan bahsetmesek olmaz. En başta da bir lafını geçirdik.
Olmaz olmaz.
Ee, ileride muhtemelen bir Popper videosu çekeriz çünkü çok komplike ve uzun bir konu. Ama şimdiden ufaktan bir giriş yapsan aslında fena olmaz. Ne dersin?
Evet, bence de Popper'ı bir ayrı videosunu çekelim. Çünkü kendine has bir insan ve onun hakkını vermek gerekiyor. Ama şöyle, Popper da basitçe şunu söylüyor. Diyor ki hani klasik işte Marksizm yanlışlanamaz. Niye yanlışlanamaz diyor. İşte çünkü diyor işte biz bazı kavramlardan bahsetmiştik ya. İşte sınıftır, üretim araçlarıdır, üretim ilişkileridir, ne bileyim kapitalizmdir. Aklımız yani şey Marksizmin işte tarihi açıklamak için belli temel kavramları bunlar. Şimdi Popper diyor ki bu test edilemez bir şey. Neden? Çünkü Marksizm şunu yapıyor diyor. Bu kavramları kullanarak diyor her şeyi açıklıyor diyor. Her şeyi bu kavramlar içerisine sokabilirsin diyor. Test edilemez bir şeye dönüştürüyor diyor. Mesela diyor işte bir ülkede bir devrim oldu, oldu veya o, o şey olmadı. Yani mesela bir ülkede bir devrim olup olmadı. Mesela o ülkede devrim olduysa Marksizm bunun nasıl olduğunu açıklayabiliyor. Ama mesela o ülkede devrim olmadıysa yine Marksizm bunu açıklayabiliyor. Mesela işte Popper şeyi de söyler işte ya gazeteyi açıyorum diyor. İşte her şey diyor bugün bir haber olmuş diyor. Mesela o yine Marksizm doğrulandı. İşte her şeyle Marksizmle açıklayabiliyorsun. Mesela psikanaliz gibi teorilerin de e, sıkıntısının bu olduğunu söylüyor. İşte her şeyi Freud'un atıyorum id, ego, süperego kavramıyla, Oedipus kompleksi kavramıyla açıklayabiliriz. Yani bunlar test edilebilir e, kavramlar değile getiriyor. Ama hani dediğim gibi bu şimdi daha aslında bunu söylemesinin daha derin sebepleri var ama sadece şunu söylemekle yetineyim bu videoda. Hani daha sonra tartışırız. Şimdi Popper'a göre mesela evrim teorisi de bilimsel değil bu mantıkla. Çünkü evrim teorisi de aynı şeyi yapıyor. Ne yapıyor işte? İşte doğanın belli değişimi var. İşte onun işte belli mekanizmaları var, doğal seleksiyon gibi ve her şeyi evrim mekanizmalarıyla açıklamaya çalışıyorsun. İşte bir canlının atıyorum belli bir şekilde evrimleştiyse onu evrim teorisiyle açıklayabiliyorsun. İşte gagası uzun olduysa onun niye öyle olduğunu evrimle açıklayabiliyorsun. Yok gagası uzun olmadıysa, baş, işte kanadı şöyle olmadıysa yine evrim teorisiyle açıklayabiliyorsun. Daha sonra Popper bu arada evrim teorisinin bilimsel ol, olmadığı iddiasından geri çekilmek zorunda kalıyor ama hani başta evrim teorisinin bilimsel olmadığını söylemesi aslında hani kendi felsefesinde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Ve hani Engels'in Marksizmi de evrim teorisine benzetmesi de bu anlamda tesadüf değildir bu arada. Yani evrim gibi bir bilim aslında Marksizm'de. Hani o doğanın dönüşümünü nasıl açıklıyorsa tabii ki de evrime indirgenebilir anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama benzer mantığı olduğu için toplumun dönüşümlerini de bu şekilde anlayabiliyoruz. Mesela şimdi Popper mesela evrim teorisinin bilimsel olmadığını söylediği zaman bir e, tereddüt ediyor ama aynı tereddütü Marksizm'de göstermiyor mesela.
Ya da işte e, Celal Şengör gibi insanlar da yine hani çok bilindik örnek olduğu için söylüyorum. Mesela Celal Şengör Popper'a katılıyor Marx'ın bilimsel olmadığı konusunda. Ama mesela işte internette bir videosu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela evrim konusunda şey diye anlatıyor. Ya diyor ben Popper'a dedim onu işte şey gibi algılayamazsın. Evrimi böyle fizik gibi bilim algılayamazsın. O yüzden hani direkt o yanlışlanamıyor deneme, diyemezsin. E peki kardeşim sen bunu Marksizm için niye söylemiyorsun? Yani orada da bir taraf şeyi var. Hani bir arıza var. Burada Popper'ın sıkıntısı şu. Fizik bilimi gibi bir bilim olmasını istiyor. Ee, mesela Marksizm ya da evrim teorisinin. Buradan kastım şu. Şimdi fizik gibi bilimler kapalı sistemlerde çalışırlar. Yani ne demek istiyorum? Yani bir şeyi test ederken deney yaparsın laboratuvarda. Ve işte o sırada hani bir sürü değişkeni kontrol edebildiğin için test ettiğin zaman o teorini doğru veya yanlış diyebilmemiz daha kolay. Ama işte evrim teorisi gibi ya da Marksizm gibi e, teoriler açık sistemlerde çalışırlar. Yani böyle kapalı, izole deney yapamazsın. Daha çok bir sürü mekanizmanın çok fazla olguyu açıklayabilme gücüne dayanır. O yüzden Marksizm ya da evrim teorisinde bir şeyi böyle daha mikro düzeyde test ettiğimiz zaman doğru veya yanlış çıkmasına göre e, o doğrudur, yani o teori direkt doğrudur, yanlıştır diye direkt karar vermiyoruz. Popper'ın buradaki sıkıntısı işte bunu fizik gibi bilime benzetmeye çalışıyor olması. Ama bu şu demek değil, onu da söyleyeyim. Bu evrim teorisi ya da Marksizm e, test edilemez anlamına gelmiyor. Yani Popper şurada haksız değil. Popper burada haklı. Yani bir teorinin kendini riske atabilmesi, test edilebiliyor olması gerekiyor. Yani sonuçta işte Marksizmi bir dogmaya çeviren e, teorisyenler olmadı mı? Onu test edilemez bir e, dini bir tarafa doğru çekmeye çalışan olmadı mı? Oldu. Olmadı değil. Ama bu genel olarak Marksizmin test edilemez olduğu anlamına gelmiyor. Şimdi yine evrim teorisine dönecek olacaksak mesela bu test edilebilirliği şöyle örnek verebiliriz. İşte bunu bir bilim felsefecisi işte bir düşün, bir düşünce deneyi olarak ortaya atıyor. Diyor ki mesela diyor Prekambriyen diye bir dönem var. İşte o dönemde, yani bu şu demek işte çok eski bir dönem yani özetle. Ee, işte o döneme ait olması saçma olabilecek bir tavşan fosili çık bulduğumuzu düşünelim. O dönemde bir tavşan fosili bulduğumuzu düşünelim. Şimdi bu belki yine dediğim gibi otomatik olarak hani yanlışlamayabilir ama o teoriye bayağı bir zarar verir. Evrim teorisine bayağı bir zarar verir. Hatta yanlışlandı diyebilecek bir seviyeye gelebiliriz. Yani ama böyle bir fosil bulmadık. Aynı şekilde Marksizm de böyle. Mesela biz e, antropolojik verilerde işte sınıflı toplumlardan önce eşitsizliğin çok bariz olduğu bir sürü yeni toplum bulsaydık ya da atıyorum kapitalizmin işte e, krizler içerisine girmediği, kapitalist sistemin gittikçe daha iyi gittiği e, bir toplumda yaşıyor olsaydık, evet o zaman Marksizm galiba yanlışlanıyor diyebilirdik. Yani biz bunu e, test edebiliyoruz, test, test edilemez değil. E, bunu da söylemek gerekiyor diyeyim, bitireyim burada.
Peki Denizhan, teşekkür ederim söylediklerin için. Bugün seninle Marksizmin bilimselliği hakkında bir şeyler konuştuk. Son olarak kapatmadan önce demek istediğin bir şey var mı?
E, şunu diyebilirim, bir, hani burada birkaç konudan bahsettik ama ister istemez yüzeysel kalmış olabiliriz bir seviye. O yüzden hani bunları ayrı ayrı ayrıca tartışmak gerekiyor. İşte mesela Karl Popper'ın durumundaki gibi bence o e, konulara ayrı bir video çekebiliriz. Bir de şunu söyleyeyim, hani niye bu mesele önemli? Niye Marksizmin e, bilimselliği meselesi önemli? Hatta hani Marksizme aynı zamanda bilimsel sosyalizm de denir. Çünkü şöyle, hani kendine sosyalist diyen bir sürü insan var. Bunların hepsi Marksist değiller. Hani bir sürü farklı sosyalizm anlayışı var, komünizm anlayışı var, işte sınıfsız toplum anlayışı var. Ama Marx'ın burada derdi onlara karşı şuydu. Eğer biz bir siyasi projeyi savunacaksak bu bizim böyle sadece nasıl diyeyim duygularımıza, işte etik düşüncelerimize, sırf biz öyle istiyoruz diye onu savunuyoruz ötesinde bir şeye dayanıyor olması lazım. Yani biz gerçekten toplumu değiştirmek istiyorsak o toplumun bilimsel olarak nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Yani sadece cesaret değil, akıla da ihtiyacımız var. Hani toplumun bilimsel bir analizi yapabilirsek onun nasıl değiştiğini anlayabiliriz ve oradan toplumu biz değiştirebiliriz. Bunu söylemek gerekiyor. O yüzden de bu videoyu tartışmamız bence önemliydi.
Ütopik sosyalizm denilen şey ve bilimsel sosyalizm denilen şey arasındaki fark tam olarak bu aslında, değil mi?
Evet, yani böyle kabaca, hani onu dediğim gibi ayrı bir konuşabiliriz ama evet kabaca böyle.
Tekrardan teşekkürler Denizhan. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.